Selam, herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Mina Tüner, tekrardan hoş geldiniz diyorum canlarım. Umarım iyisinizdir, sağlıklısınızdır. Beni soracak olursanız ben de çok iyiyim, çok sağlıklıyım. Bugünkü güncel enerjimizde canlarım, aklınızdaki kişiyi sizin kafanızdaki sorularınıza cevap bulacakmışçasına, blokajlarınız, engelleriniz, ilişki frekanslarınızda ne olacağız? Hani bizim ilişkimiz neyle sonuçlanacak? Sorunlar ne? Bunlar neden kaynaklı? Neden gitti? Ansızın neden değişti? Sorularınıza net cevap arkadaşlarım. Kafanızdaki, aklınızdaki, düşüncenizde, zihniyetinizdeki kişi kimse onun en derin frekansına inerekten size karşı neden ve niçin enerjilerinizle net cevaplar vereceğimiz bir açılım olsun niyetiyle kolektif bir açılım yapıyorum. Hazırsanız aklınızdaki kişinin ismini 3 kere söylemeniz benim için yeterli olacak. Neden ismini söylüyorsunuz? Çünkü burası kolektife özel bir açılım. En azından sizin de enerjiniz kartlarımıza geçsin diye isminizi söyleyin. Aklınızdaki kişinin gerekiyorsa kendi isminizi de söyleyin ki uyumlanabilirsiniz arkadaşlar. Hazırsanız başlıyoruz. İzleyen ve dinleyen arkadaşlarıma özel bir açılım olmasını niyet ederekten bu videoyu ne zaman izler ve ben sizin karşınıza ne zaman çıkar isem bu açılım sizlere özel bir açılım olmasını niyet ediyorum. Gözlerimizi kapattık. Aklımızdaki kişinin ismini 3 kere söyledik. En derin bilinçaltına iniyoruz arkadaşlar. Evet. Aklımızdaki kişinin en derin bilinçaltındaki tüm düşünceleri neyse bize göster. Ama görüyor musunuz arkadaşlar ya, böyle olamaz. Bu kadar kalp kırıklığı, bu kadar incitmiş ki, o kadar üzülmüşsünüz ki haykırmak istiyorsunuz artık. O derecede sizi çok üzmüş ya da çok kırmış ve anlamsız gidişler var bu ilişkide. Şimdi bakalım daha detayına inelim. <clears throat> Öncelikle genel bir açılım arkadaşlar. Kolektife özel bir açılım. Lütfen uyana alın. Çünkü burada bu kartı ben üçlü, yanlı, sağlı, sollu, şimdiki, geçmiş, şimdiki, gelecek frekanslarla alakalı yorumlarda bulunacağım. Tamam mı? Şimdi bakıyoruz.
Bu ilişkide karmik bir ilişki, yasaklı bir aşk frekansı. Özellikle diyor ki 2, 2, 22, 22 frekans enerjilerinde 22 Kasım'a kadar arkadaşlarım, 22 Kasım'a kadar sizin bu hayal kırıklıklarınızdaki bazı umutlarınızın söndüğü bir takım konular var. Yenilenmek istiyorsunuz. Artık tamamen bu hayal kırıklığından, bu frekanstan, bu enerjiden kurtulmak istiyorsunuz. Bazen kendinize o kadar canınız sıkkın, o kadar çaresiz, o kadar böyle sıkılmış hissediyorsunuz ki. Ya ben sana hani kimileri 2 yıl, kimileri 4 yıl, kimileri 5 yıl, kimileri 21 yılını vermiş arkadaşlarım bu frekansa. Yani ve burada öyle bir geçmiş frekanslarınız var ki artık yeter, hani ben artık tükendim frekanslarında haykırışlarınızın olduğunu görüyorum. Evet, ben artık üçüncü bir kişi olmak istemiyorum. İlişkimize üçüncü kişilerin dahil olmasını istemiyorum. Bana yanlış yapmanı istemiyorum dediğiniz bir takım konular var ya hani. Evet arkadaşlar, özellikle eğer böyle frekanslarda olan arkadaşlarım varsa 22 Kasım 26 Kasım tarihlerinden sonraki frekanslarınızda eğer bir hayal kırıklığına uğradıysanız, şüpheleriniz var ise 22 ve 26 Kasım frekanslarına 22 ve 26 Kasım tarihlerine çok dikkat edeceksiniz. Burada ufak bir haykırışınız, ufak bir kalp kırıklığınız, ufak diyorum büyüğünü çekmek istemiyorum çünkü hayat enerjinize. Ve burada arkadaşlarım o kadar şey geçmişten gelen bir sıkıntınız var ki, geçmişinizden gelen bir enerjiniz var. O kadar uyumlu frekanslardasınız ki aklınızdaki kişi kendi işinin patronu olan babaç bir karakter, iş odaklı frekanslarında çok yoğun olduğunu dile getirebilir. Hani işim vardı, unutma frekansları çok yoğun. Hani seni unutabiliyorum, aramayı unutabiliyorum, verdiğim sözleri yerine getiremiyor biliyorum. Çünkü diyor ki ben şu anda bir şeyleri halletmeye çalışıyorum. Kendi sorunlarımla uğraşıyorum. Yeterince gergin olabiliyorum. Bunu sana yansıtabiliyorum. Senin kalbini kırabiliyorum diyen bir aklınızdaki kişi var. Aslında sizin tek istediğiniz bu frekanstan, bu enerjiden tamamen kurtulmak arkadaşlar. Ben artık diyorsunuz ki filizlenmek istiyorum. Bu ilişkide artık bir olayın, yani bir netliğin konulmasını, yani siz bazı arkadaşlarımız ilişki frekanslarında hep yarım kaldıklarınızı, tamamlayamadığınızı, gitmeli gelmeli bir frekansın içerisinde olduğunuzu ve bu süreçten ne zaman kurtulacağınızı bilmiyorsunuz.
Ve merak etmeyin, öyle bir frekansta aydınlanmalar geliyor ki size. Yani artık bu ilişkide siz neye adım atmak istiyorsanız, karşı tarafa neye inandırmak istiyorsanız ya da neye kabule geçirmek istiyorsanız bu frekansta, bu enerjide ve bu döngüde kesinlikle olacakmışsınız. Evet arkadaşlar, hayatınızda öyle bir tutku geliyor ki istediğiniz biri olabilir ya da onun hal ve hareketlerinde artık hani beni kırma, gel, beni çok üzdün bak duyuldu, bir takım olaylar oldu, evet kırıldık, incildik, peki gelecek misin, beni ne kadar çok düşünüyorsun diyen bir aklınızdaki kişi ya da siz diyorsunuz bunu. Evet arkadaşlar, size daha sağlıklı frekanslarda sizi daha tatmin edecek potansiyelde gelecek. Belki uzun zamandan beri iletişim frekansınız hiç yok bu kişiyle. Ve bazı tutulmalarınız var arkadaşlar. Niye her şey terse gidiyor? Niye her yani istediklerimiz zaman diliminde mesela olmuyor? Neden blokajlıyız? Hani bize şöyle aydınlanacaktık. Bak yine aynı frekanslarda bulunuyoruz diyorsunuz. Ve ben burada evli, eğer ilişki frekanslarınızda evliyse aklınızdaki kişi bazı konularda tutarsız hareketler yaşatabilir size. Eşinizse bu kişi bazı hayal kırıklıklarına uğramış olabilirsiniz. Öfke kontrollerine hakim olan bir aklınızdaki kişi yok. Şüphe ettiğiniz bir takım konular var. Su yüzüne çıkacağını söyleyebilirim arkadaşlar. Bu ilişkide bazı arkadaşlarımızın artık ya ayrılmalı, barışmalı, bazı sorunlardan artık kurtulmak istediklerinizi, ilişki frekanslarınıza üçüncü kişilerin dahil olmasını istemediğinizi, görüşmesini istediğiniz insanların oluşu, aynı zamanda <clears throat> ailesel bir takım problemlerle karşı karşıya kaldığınız sorunların artık tamamen ortadan kalkacağını söyleyebilirim. Şimdi arkadaşlar hemen bize daha da <laughs> ışık tutsun diyelim. Neden, niçinlerle aydınlatsın diyelim. Aklınızdaki kişiyi de birebir konuşturalım. Evet, senin kalbini çok kırdım. Hatta şöyle aça aça gidelim, konuştura konuştura gideceğimiz için. Arkadaşlarım diyor ki, evet diyor, senin kalbini çok kırdım. Sana adımlar atacağım. Biliyorum bana karşı öfkeli olabilirsin, kızgın olabilirsin. Seni incitmiş ya da kırmış olabilirim. Artık bu süreçten tamamen çıkmak istiyorum ben de. Engelleri aşmak istiyorum. Aramızdaki yol mesafeleri, engelleri, üçüncü kişileri tamamen çıkartıp bu ilişkide bir nokta koymak, yani seninle aslında bir şeylere adım atmak istiyorum ben de. Seni istemiyorum gibi bir frekansım yok diyor arkadaşlar.
Geçmişten gelen bir takım sıkıntılarımız var. Benim halletmem gereken bir takım işlerim var. Ben bunların çabasını veriyorum. Bunların düzenini sağlıyorum kendi hayat enerjimde. Ve konuşturalım. Sen benim için otoriter yapıya sahip bir insansın. Sen bu işleri çok iyi biliyorsun. Sen de senin de bir frekansında bir iş frekansın var. Sen de kendi işinin patronusun. Ben de öyleyim ya da iş frekanslarımızla alakalı ortak yapacağımız bir takım projeler var. Evet, benden beklentin var. Belki sana verdiğim sözleri yerine getiremedim ama şu an içerisinde bulunduğum durumu çözdükten sonra zaten bunların hepsinin olacağını düşünüyorum. Yani senin isteklerini karşılamak için ben zaten bu çabayı veriyorum. Seni kabullendirmeye çalışıyorum. İşlerimi toparlamaya çalışıyorum ki senin istediğini sana vereyim. Sana iş mi açmak istiyor? Birlikte ortak bir şey mi açmak istiyorsunuz? Bunlarla alakalı seni tatmin edeyim. Ama birazcık benim zamana ihtiyacım var. Bu süreçten geçmem gerekiyor. Bazı konularda aklınızdaki kişiye asla güvenmiyorsunuz. Çünkü verdiği sözlerde ya ötelemeler ya ertelemeler ya da bir şekilde unutulma gibi frekanslarla karşı karşıya kaldığınızı görüyorum. Evet, aklınızdaki kişi aslında dediğim dedik bir karakter. Bazı sorunlarını, yani çok büyük bir sorunu vardır belki ikili frekanslarda. O gün öfkesini belli eder. Ertesi gün siz trip atmaya bir şey ararken hani bir bakarsınız hiçbir şey olmamış gibi hayat enerjiniz tekrar çıkıp gelebilir. Böyle bir frekansa, böyle bir dengesiz frekansa sahip bir aklınızdaki kişi var arkadaşlar. Bazı arkadaşlarımızın. Şimdi otoriter bir yapısı var arkadaşlarım aklınızdaki kişi. Bazen gerçek anlamda ne istediğini, ne yaptığını, hani benim dediğim olsun da, benim isteklerim olsun da ne olursa olsun dersin ya, bu potansiyele, bu enerjiye sahip bir aklınızdaki kişi var. Daha detayına girelim. Hayatınıza diyor ki, evet ben lider yapısı olan bir karakterim, benim hedeflerim var. Sana tutarlı gelemeyebilirim. Der ki malzeme bu, şekil bu yani. Ben böyleyim, değişemem ki bu saatten sonra dersin ya. Onun gibi bir frekans bu. Ve diyor ama yine size, diyor ki sen benim hayatıma, ben bitme noktasındayken, bayağı bir sıkıntılardayken senin ben o gücünü, senin bu enerjin maddi manevi konularda ciddi anlamda desteğini zaten gördüm. Sen benim hayatıma mucize gibi girdin. Evet biliyorsun benim blokajlarım var, sorunlarım var. Bunları taçlandırmak için mücadele ediyorum. Ve ben hayatımda kimsenin üzülmesini, mağdur kalmasını, yıpranmasını ya da sıkıntı çekmesini asla istemiyorum diyor. Bazı arkadaşlarımızın Köklenmeyle alakalı. Evlisinizdir, yuvanız vardır, çocuklar vardır, problemler yaşamışsınızdır. Bu evlilik belki bitme frekansına gitti ya da bitirme, yani aklınızdaki kişi evlidir. Bitirme frekansına gitmeyle alakalı edecek mi, ayrılacak mı, tutarsızlık mı, evdekiyle ne alemde, ne duruyor, nasıl bir frekans var, ne düşünüyor? Bu frekansınız da var arkadaşlar. Aslında aklınızdaki kişinin zihninden geçen şu: Ben öyle bir değişime gitmek istiyorum ki ben hayatımı komple değiştirmek istiyorum. Kendi yoluma gitmek istiyorum. Ve ben burada arkadaşlarım kadersel bağlarınızla alakalı tamamen köklü bir değişim frekansına gitmek isteyen bir aklınızdaki kişi görüyorum. Aslan Burcu, Boğa Burcu olan arkadaşlarımın kitlesinde kadersel bağlarınız ama yükselenleri de olabilir aynı zamanda. Yakında iletişimsel boyutlarınızla alakalı sanki söylemek istediklerinizi söylersiniz ya, artık bir şeylere dahil olmak için, hani bu böyle nereye kadar gidecek, artık bana net olman gerekiyor, sen beni hayatında ne boyutta görüyorsun, ben senin için neyim, hani ne ifade ettiğini dile getirerek size anlatacağını söylüyor. Ve buradan da bakalım arkadaşlar, kaderinde seni istiyor aslında. Evet, imkansızlıklarınız olsa da, ayrılıklarınız olsa da bir şekilde gidip ona gidiyor, buna gidiyor, dönüp dolaşıp tekrar size geliyor gibi düşünebilirsiniz bunu. Ve burada arkadaşlarım babaç bir karakter olabilir aklınızdaki kişi. Bazı sorunları var. Lider yapısı olan bir karakter. Evet, yaptığı bir takım sıkıntılar var ama bundan dolayı pişmanlık yaşayacağını ve size karşı tekrar gelişler sergileyeceğini, ayrıysanız tekrar barışmalarınızın gündeme geleceğini, özellikle 4 gün 4'lü frekans 14 Kasım 24 Kasım tarihlerine dikkat etmeniz gerektiğini, eğitim öğretim dalında öğretmen olabilirsiniz. Sizin enerjinizde, onun frekansında eğitim alacağınız bir döngüde olabilir. İşsel frekanslarınız bir olabilir. Bunlarla alakalı ticaretle ilgili belki de hani bir alana gireceksiniz. Bir takım ters giden işlerinizi tekrar toparlamayla alakalı durumlar yaşayacaksınız. Ama bu iş alanında sizin gözlemlediğiniz ya da gördüğünüz bir takım konular var. Yani sanki izlediğiniz olaylar başkasına karşı duygu besliyor mu? Hani bana neden böyle bakıyor ya da neden bana eskisi gibi davranmıyor gibi dediğiniz bir takım konularınız var. Evet, aklınızdaki kişi aslında işine çok odaklanmış durumda. Bazı enerjilerde kendini de geri durmuş, geri çekmiş durumda olduğunu da söylüyor kendisi. Evet arkadaşlar, bazı sorunları var aklınızdaki kişinin. Kafaya çok takıyor, geçmişini kafaya takıyor.
Sağlık sorunlarını kafaya takıyor, ailesel problemlerini kafaya takıyor. Ne olacak? Yani dersin ya, biz bundan sonra ne olacağız? Sence biz ne yapacağız? Hani ne yapabiliriz artık? Sen söylesene gibi bir takım olumsuz bir psikoloji frekansının içerisine düştüğünü söylüyor kendisi. Kafa karışıklığından tamamen kurtulacağınız bir frekansla karşı karşıya kalacaksınız. Özellikle bir doğum günü, bir kokteyl, bir nişan, bir söz, bir düğünle beraberinde bu üçlü frekanslarda 3 gün, 3 hafta, 3 ay içerisinde hayatınızda yarım kaldığınız, belki bu aşk yarım kaldı, tekrar tamamlanacak. Belki ilişkiniz yarım kaldı, tekrar tamamlanacak. Hayatlarınıza farklı insanlar aldınız, bunlar çıkacak. Yeni bir döngü, yeni bir ay, yeni bir yıl enerjilerinde yenilenmelerinizle beraberinde hayatınızda köklü değişimler ya da köklü hakimiyet sağlayacaksınız. Bu ilişkide kafa karışıklığından kurtulacaksınız dediğim frekans ne biliyor musunuz arkadaşlar? Sizin artık bu belirsizlikten ya da gitmeli gelmeli ilişki frekansınızdan kurtulmak demektir bu enerji. Evlilik frekanslarınız var ise biz evlenebilecek miyiz, bizim sonumuz var mı diyen arkadaşlarımız <laughs> özellikle yine evlilik kartıyla sonuçlanıyorsunuz. Yani evliyseniz evliliğiniz devam edebilir arkadaşlar. Evlilik teklifi istiyorsanız, hani benim bununla sonum var mı diyorsanız, evet kesinlikle aynı çatının altında, aynı bir gözle, aynı enerjiyi ilişkiyi ciddi bir boyuta taşımayla alakalı bir adım atacaksınız arkadaşlarım. Zaten Ekim ayında bunu çok fazla düşünmüş olabilirsiniz. Artık hani evleneceğim bir insanın hayat enerjime girmesi yahut artık bana ciddi bir boyutla gelmen gerektiğini, bu ilişkinin artık adının konulması gerektiğini, biz neyiz, ne konumdayız, hangi boyuttayız, bunu bana artık netleştirmen gerektiğinin habercisidir bu. Saplantılı olan aklınızdaki kişinin hayat enerjisinde, sizin de olabilir aynı zamanda arkadaşlarım. Bu kolektife özel bir açılım. Lütfen uyana alın. Saplantılı bir dişil enerji var. Bu siz de olabilirsiniz. Aklınızdaki kişinin hayat enerjisindeki anne faktörü de olabilir, abla faktörü de olabilir, eş faktörü de olabilir. Bu eşsiz de olabilirsiniz. Yani şimdi arkadaşlarım bağlarını kopartmayla alakalı bir takım, hani nedir? Evlisin, evlidir, ayrılık frekansları çoğalma, yani barışmıştır. Tekrar aynı şeyler yaşamaktan korkarsın. Her şeyi kafaya takıyor. Gittiği saatler, geldiği saatler, çalıştığı döngüler, gittiği toplantılar, yediği yemekler, görüştüğü iş frekansları, her şey bunun kafasında kurgu enerjisi altında alınan bir frekansta. Bu ne olabilir?
Sizi kafaya takmış olabilir. Aklınızdaki kişiyle sizin bir arada olmanızı hazmedemez. Nedir hazmedemesi? Hani sizi olamazsın, iki dünya bir araya gelir ama senle o asla bir araya gelemez. Çok pardon dersiniz ya, onun gibi bir şey arkadaşlar. Şimdi sonsuzluk frekansları, ne gibi sonsuzluk frekansları? Mücadeleniz artık sonuçsuz kalmayacak. Her şey istediğiniz boyutta ilerleyecek. Aklınızdaki kişi diyor ki, benim diyor bakmakla yükümlü olduğum insanlar var. Aile var, hane var. Ben sorumluluk sahibi insanım. Ben bu sorumluluğumdan vazgeçemem. Ben senin istediğin zaman dilimi içerisinde sana adımlarda bulunamam. Evet, zaman geçmiş olabilir, aylar yıllar geçmiş olabilir ama sana bakış açım benim hep aynı frekanslarda olduğunu söyleyen bir aklınızdaki kişi arkadaşlarım. Şimdi aklınızdaki kişinin düşünce frekanslarını da size yorumlayalım arkadaşlar. Bakalım neler söyleyecek. Aklınızdaki kişi düşünce frekansları ne? Hemen düştün, alalım seni. Bu hayatta kimseye güvenmiyorum. Biliyorum sen de bana güvenmiyorsun. Güven bizim ikili ilişkilerimizde özellikle güven problemlerimiz var. Hayat enerjimde de her konuda da bu böyle oldu. Güven problemlerim. Evet, bir şeye hayal kurarım ama o hayalimi gerçekleştiremem. Ben kendime güvenemiyorum ki. Yani doğrudur senin de bana güvenmemen. Hani ben güvensizliklerle alakalı bazı olayları, bazı işleri hep askıya alıyorum, yarım kalıyorum, problemler yaşıyorum. Bunu hem iş hayatıma, hem aşk hayatıma, hem parasal konularıma, hem aile frekanslarıma çok derin yansıtıyorum. Ve burada kendini o kadar yalnız hisseden, o kadar çaresiz hisseden bir aklınızdaki kişi var ki, evet hayatımda çok insan var, çok kalabalık bir döngüdeyim ama öyle bir döngüyle karşı karşıya kaldık ki bu süreçte kendimi o kadar çaresiz ve o kadar yalnız hissettim. Şu aralar özellikle şu an senin benim yanımda olmanı o kadar çok istiyorum ki. Belki senin ufacık bir cümlen, ufacık bir dokunuşun, ufacık bir saçımı okşayışın, dizini yatırışın beni tatmin edecek belki de. O kadar çaresiz, o kadar sıkılmış, o kadar yalnız ve bunalmış hissediyorum ki kendimi diyen bir aklınızdaki kişi var. Derin derin enerjiler. Evet. Kimse yeterince uzun bir ilişki yaşamadı. Kimse, hani biz bugün varız, bugün, yarın yokuz. Ben bazı konularda ölümle burun buruna geldim. Kayıplarım oldu. Çok büyük kayıplar yaşadım. Maddi kayıplar yaşadım. Bolluk frekansından çıktım. Başıma bu da gelmez dediğim her şey geldi diyen bir enerjiye sahip.
Ve burada arkadaşlar yakın, çok değer verdiği, çok saydığı, sevdiği kaybının olduğunu, gerçek bir ölümle yüzleştiğini de söylüyor arkadaşlar. Bazı konularda size yaşattığı bir takım olaylardan ötürü o kadar pişmanlık içerisinde olduğunu söylüyor ki ve ben bu durumu nasıl toparlarım, nasıl düzeltirim acaba diyerekten bazı ters hareketlerini düzeltmeyle alakalı çaba sarf ettiğini söylüyor kendisi. Bazı arkadaşlarımızın akıllarındaki kişi öyle bir yalnızlık frekansına çaresiz ve bunalmış hissediyor ki ve anlıyor sizin değerinizi ve kıymetinizi. Yani ben aslında diyor sana öyle bağlanmışım ki, öyle kendimi senin alanında, senin gözlerinde, senin ellerinde, dilinle teslim olmuşum ki sana bu çaresizlik frekansında sen bana en iyi gelen karakter ya da kişilik ya da şahıs olacaksın diyen bir alana sahip. Çok hırslı bir karakter arkadaşlar aklınızdaki kişi. Ve diyor ki evet ben takıntılı bir insanım. Bunu sen çok iyi biliyorsun herkesten. Öfke kontrollerimi de hakim olamıyorum. Ufacık bir şeyi sorun haline getirebiliyorum. Ufacık bir şeyden kavga da çıkartabiliyorum. Hatamı bu zamana kadar kabullenmiş de değilim. Asla ve daima da dedim sana her zaman. Yaptığım şeylere kabullenmedim. Hatalarımı bile kabullenmedim. Bu döngüde ne oldu? Biz kopukluk yaşadık. Düşünce kopukluğu, bilinçaltı kopukluğu ya da kalp frekanslarımda sevgi kopukluğuna sebebiyet verdim sana. Neyse, bunu anlamışsa çok mükemmel bence, değil mi? Şimdi buradan bakalım. Evet. Bencillik yaptığının farkında arkadaşlar. Ya nedir? Aslında ben neden böyle yaptım? Kendini sorgularsın ya ve bundan dolayı pişmanlık yaşayan bir aklınızda kişi var. Ve size diyorum ki bu insan çok yakındır size araması. Yani çünkü öyle bir pişmanlık ve bencillik frekanslarını kabule geçmiş bir karakter ki kendisi. Evet. Bazı arkadaşlarımızın özellikle arkadaşlar bu evlilik frekansı içerisinde olan arkadaşlarımızın, yani siz evli olabilirsiniz, aklınızdaki kişi evli olabilir. Evlilik frekansı içerisine gideceğiniz bir yol frekansınız içerisinde olan arkadaşlarımız var ise ihanet arkadaşlarım bakın. Yalan da bir ihanettir. Ve burada şimdi ben ihanet enerjisine girince biraz eğlerim, kusura bakmayın ama ki neden biliyor musunuz? Çünkü saklanan sırlar ortada kalmayacak. Yani bir şekilde ortaya çıkacak. Öyle gizli saklı durmayacak. Gizlenen sırlar, yalanlar, dolanlar, çevrilen dolaplar hepsi pat diye önünüze düşecek. İletişime mi düşer? Evet, iletişime de düşebilir. Gizlenen ne olabilir? Gittiği yerler, gezdiği mekanlar, görüştüğü arkadaşlar, planlar, projeler, iş frekansları.
İş alanındaki görüştüğü insanlar, gideceği yollar, toplantılar, yemekler artık neyse. Bunlar neyse artık arkadaşlarım, uçuş frekansları, kiminle nereye, hani hepsi bir şekilde önünüze pat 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 düşeceğini söyleyebilirim. Evet arkadaşlar, bu çok ufak bir yalan da olabilir. Hiç problem değil. Bu sizin önünüze düşecek. Ve ben burada artık bu saatten sonra ne diyor burada? Bencillik yaptım, takıntılı bir insanım, asla kabul etmiyorum, pişmanım deyip de bir şekilde sizin gönlünüzü alma gibi durumlarla karşı karşıya kalacak bir aklınızdaki kişi var. Mücadeleci bir yapısı var. Bu ilişkiyi tekrar toparlamamız lazım. Ben seni kaybetmek istemiyorum. Benim bakmakla yükümlü olduğum bir takım insanlar var. Böyle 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 bla bla gibi. Hani bu tarz frekanslarla size gelişler sergileyeceğini, sizin için çabalayacağını, sizi kaybetmemek için emek sarf edeceğini, hatta sizin istediğiniz düzeyde bu ilişkinin adını koyma gibi durumlara gideceğinizi de söyleyebilirim arkadaşlarım. Ah, bitti. <laughs> İzlediğiniz ve dinlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Sevgi, sağlık, ışık ile kalın. Kendinize çok ama çok iyi bakın.